Tanrı Türk'ü ilbay yarattı. Öteki ulusları yönetin. Onlara adalet götürün. Haklıyı ve zayıfı sevin. Haksızı ve kuvvetliyi ezin buyurdu. At verdi, avrat verdi, silah verdi. Dünya senin yurdun, cenk bayramın, şehitlik son rütben dedi. Asya senin, Avrupa da senin dedi. Ve Tanrı Türk'ü üstün kıldı.
Gök kubbenin altında binlerce yıl hüküm süren bir millet, rüzgarla yarışan atlar, yeri titreten savaş naraları, bozkırın sonsuzluğunda yankılanan bir irade. Biz, tarih yazanların torunlarıyız. Biz, demirden dağları eriten, yenilgiyi kabul etmeyen, hürriyeti uğruna her şeyi göze alan Türk milletiyiz. Düşmanlar üstümüze geldikçe biz küllerimizden doğduk, bizi zayıf sananlar, bize diz çöktürmeye çalışanlar her defasında Türk'ün iradesiyle tanıştı. Çünkü biz sadece bir kavim değiliz. Biz, tarih boyunca adaleti, kudreti ve cesareti temsil eden kutlu bir milletiz. Bugün anlatacaklarımız sıradan bir hikaye değil, esareti reddeden, sonsuz özgürlüğüne kavuşmak için dağları eriten şanlı ecdadımızın ve yüce Türk milletinin destanıdır. Türk milletinin destanlarla dolu geçmişine hoş geldiniz. Bu hikaye sadece bir efsane değil, yeryüzüne adalet ve kudreti getiren bir milletin küllerinden nasıl doğduğunun hikayesidir. Onlar, Bozkır'ın çocuklarıydı. Gökyüzünü çatı, yeryüzünü vatan bilmiş, at sırtında destanlar yazmışlardı. Ancak bir gün üzerlerine büyük bir karanlık çöktü. Onlar için esaret kabul edilemezdi. İşte bu, yok edilmeye çalışılan ama her seferinde yeniden doğan bir milletin, Türk milletinin destanıdır. Bu, Ergenekon destanıdır. Türkler yalnızca bir kavim değil, Bozkır'ın hükümranlarıydı. Onların cesareti atalarının kanlarıyla yoğrulmuş, her savaşta destanlar yazılmıştı. Gökyüzünü kendilerine çatı, Bozkır'ı sonsuz bir vatan bilen bu kahraman millet özgürlüğüne düşkündü. Ancak bir gün kara bulutlar göğü sardı, düşman orduları dört bir yandan saldırdı. Sayıları azdı ama yürekleri koca bir dağ kadar sağlamdı. Kılıçları parlarken Türk savaşçıları son nefeslerine kadar savaştılar. Düşman sayıca üstündü. Ancak Türkler yüreklerinde taşıdıkları ateşle direnmeye devam etti. Göğüs göğüse çarpıştılar. Oklar havada dans etti. Kılıçlar çelik çeliğe çarpıyordu. O gün bozkır kanla yıkandı ama Türkler teslim olmadı. Son savaşçılar son nefeslerini verene kadar savaştı. Ama düşman acımasızdı. Türklerin şehirleri yakıldı, kadınları ve çocukları esir alındı. Ancak umut asla sönmedi. Çünkü Türkler düştükleri yerden her zaman kalkmasını bilen bir milletti. Ama içlerinden biri, bilge bir kişi, esaretin sonsuza kadar süremeyeceğini biliyordu. O, kurtuluşun yolunu arayan bir ışık gibiydi. Türkler ölmezdi. Onlar, göğsündeki ateşi hiç sönmeyen bir milletti. Ve bir gün kaderin kapıları aralandı.
Ve Türkler düşmanın pençesinden kurtulmayı başararak tarih sahnesinde yeni bir destanın ilk harflerini kazımaya başladılar. Bu yalnızca bir kaçış değil, yeniden doğuşun, azmin ve iradenin zaferiydi. Her adımları geleceğin şanlı günlerine atılan birer temel taşı oldu. Şafak söktüğünde ufukta sadece özgürlüğün ışığı değil, yeni bir medeniyetin muştusu yükseliyordu. Türkler düşmanın elinden kurtulmak için yola çıktığında düşmanın gözü önünde yok olmuş gibi göründüler ama gerçekte tarihin en büyük dönüşlerinden birini yapmaya hazırlanıyorlardı. Zayıflayanlar geride kaldı ancak kalanlar için tek bir amaç vardı: hayatta kalmak ve Türk adını yeniden yüceltmek. Türkler bozkırların derinliklerine doğru ilerledi. Önlerine çıkan engelleri birer birer aştılar. Çorak toprakları, sert dağları geçtiler, geceleri yıldızların ışığında yollarını buldular. Günler süren yolculuğun ardından karşılarına yüksek dağlarla çevrili, kimsenin bilmediği bir vadi çıktı. İşte burası Ergenekon'du. Burası onları yeniden doğuracak bir sığınaktı. Ergenekon Vadisi, dört bir yanı sarp kayalıklarla çevrili, dış dünyayla bağlantısı olmayan bir doğa harikasıydı. Burası büyük bir ova gibiydi. İçinde geniş otlaklar, berrak su kaynakları ve av hayvanları bulunuyordu. Burada hayatta kalmaları için her şey vardı. Türkler, buranın kendileri için kutsal bir yurt olacağını anladı. Gökyüzünü izlediler, rüzgarın yönünü hesapladılar, gök tanrıya şükrettiler. Artık burada, Ergenekon'da yeni bir hayat kuracaklardı. Burası artık onların yurdu olmuştu. İlk zamanlar basit barınaklar inşa ettiler, hayvanları ehlileştirdiler, demiri işlemeye başladılar, kılıçlar, zırhlar ve ok uçları dövdüler. Yeni nesiller yetişti, eski gelenekler unutulmadı, aksine daha da güçlendi. Türkler vadide nesiller boyunca yaşadılar. Onlar burada güçlendiler, bilgilerini artırdılar, savaşçılar yetiştirdiler. Ama Bozkır'ın evlatları özgürlüğe duydukları özlemi hiç unutmadılar. Her gece yaşlılar çocuklara eski yurtlarının hikayelerini anlattılar, savaşlardan, kahraman atalarından bahsettiler. Ergenekon'un içinde geçen yıllar boyunca herkesin tek bir hayali vardı: yeniden eski topraklarına dönmek. Türkler Ergenekon'da sadece hayatta kalmadı. Burada kendilerini yeniden inşa ettiler. Eski ihtişamlarını geri kazandılar. Ama zamanla bu kutsal vadi onlara dar gelmeye başladı. Kanlarında özgürlük vardı, geniş bozkırlara, sonsuz gökyüzüne geri dönmek istiyorlardı. Ancak geldikleri dar geçit kapanmıştı. Vadinin dışına çıkmanın tek yolu onları çevreleyen devasa dağları aşmaktı. Fakat dağlar insanın tırmanamayacağı kadar yüksek ve aşılmaz görünüyordu. Artık geri dönmenin bir yolu yoktu. Türkler bir yol aradılar. Vadinin her köşesini araştırdılar. Çıkış yolu bulmaya çalıştılar. O zaman fark ettiler ki bu kayalıklar demir cevheri içeriyordu. İşte o an Türk zekası ve iradesi devreye girdi. Büyük karar verildi, dağı eriterek bir çıkış yolu açacaklardı.
Bütün Türk boyları bir araya geldi. Demirciler ateşlerini körükledi, savaşçılar ve gençler taş ve odunlar taşıdı, ateş yakmaya başladı. Günlerce, haftalarca dağ ısıtıldı. Ateşler gece gündüz harlandı, körükler hiç durmadan çalıştı. Gökyüzüne yükselen alevler Ergenekon'u aydınlatıyordu. Nihayet büyük bir gürültüyle dağ yarıldı. Yüzyıllardır hapis kaldıkları vadiden çıkış yolu açılmıştı. Türkler atlarına atladılar. Ellerinde silahları, yüreklerinde yeniden doğmanın heyecanıyla vadiden fırtına gibi çıktılar. Artık sadece Ergenekon'dan değil, tarihin karanlık sayfalarından da çıkıyorlardı. Onlar yeniden doğan Gök Tanrı'nın çocuklarıydı. Vadiden çıktıktan sonra Türkler hemen eski düşmanlarının üzerine yürüdü. Onlar artık sadece bir avuç insan değil, dört yüz yıl boyunca güçlenmiş, birlik olmuş, eski geleneklerine sımsıkı sarılmış, yenilmez bir orduydu. Atlarının nalları toprağa döverken savaş naraları göğü inletti. Artık kimse onları durduramazdı. İlk olarak eski düşmanlarını bozguna uğrattılar. Ardından kaybettikleri toprakları geri aldılar. Türkler artık sadece savaşçılar değil, büyük bir millet olarak tarih sahnesine geri dönüyordu. Onlar sadece düşmanlarını yenmekle kalmadılar, aynı zamanda büyük bir devlet kurdular. İşte bu devlet, Türk Kağanlığı'nın ilk temelleriydi. Göktürkler, Hunlar ve daha sonra gelen büyük Türk devletleri hep bu destanın izinden yürüdü. Onlar Ergenekon'dan çıkarken sadece bir vadiyi terk etmemişlerdi. Türk milletinin ruhunu, iradesini ve sonsuz özgürlük aşkını dünyaya haykırmışlardı. Türk milleti tarih boyunca nice fırtınalar atlattı, nice düşmanları bozguna uğrattı, esir alınmak istendi, sürgün edilmek istendi, unutturulmak istendi ama her defasında küllerinden yeniden doğdu. Çünkü Türk sadece bir milletin adı değil, bir iradenin, bir ruhun, bir destanın adıdır. Ergenekon'dan çıkan o ilk atnalının sesi tarihin sayfalarında yankılanmaya devam ediyor. O ses geçmişin değil, geleceğin de habercisidir. Çünkü Türk milleti yenilmezdir. Özgürlük onun kanında, cesaret onun yüreğinde, adalet onun bayrağındadır. Bugün bizler o büyük milletin torunları olarak atalarımızın bize bıraktığı mirası taşıyoruz. Gök kubbe var oldukça, bozkır rüzgarı estikçe Türk milleti var olacak. Çünkü biz demiri eritenleriz. Biz tarihi yazanlarız. Biz Türküz. Ne mutlu Türk'üm diyene. Bu sadece bir destan değil. Bu bizim hikayemiz. Bu damarlarımızda dolaşan kanın, ruhumuzda taşıdığımız inancın hikayesi. Eğer bu anlatılanlar seni de heyecanlandırdıysa bil ki o ateş senin içinde de yanıyor. Çünkü biz bir kere doğmadık, her düştüğümüzde yeniden doğduk. Gök çökmedikçe, yer yarılmadıkça Türk milleti var olacak. Çünkü biz Türküz ve bu bizim asla bitmeyecek hikayemiz.
Ey Türk! İşit!
Üstte mavi gök basmasa, altta yağız yer delinmese, senin ilini, senin töreni kim bozabilir?
Başlar tam menzilge.
Gittin ve gittiğin yolda kanın ırmak gibi coştu. Dağlar gibi yığıldı kemiklerin. Artık titre ve kendine dön. Ey Türk, işit, üstte mavi gök basmasa, altta yağız yer delinmese, senin ilini, senin töreni kim bozabilir?